Herkese merhabalar, günaydınlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve bugün salı BİM aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu salı BİM'de neler varmış hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle bakın Molfix'ler var. Ultra fırsat paketi olarak geçiyor. Şöyle 6 numarasında ise 62 adet var. Diğer numarasına da bakalım. 5 numarasında 78 adet var. Hemen bakalım şurada. Bir de şöyle 4 numarasında ise 100 adet var. Bunların fiyatları ise standart 150 lira. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Familia markasının bakın şöyle tuvalet kağıdı var. Bunlar böyle 8 adet oluyor. Şu şekilde gösterebilirsem çıkartıp yakından da göstereyim. Bakın bu şekilde. Bunun da fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. Şöyle 3 katlı 8 rulodan oluşuyor tuvalet kağıdı. Bir de yine Familia markasının kağıt havlusu gelecekti. Altılı bir şekilde bakın o da burada. Şöyle gösterebilirsem. Bu şekilde kağıt havlular. O da 3 katlı olarak geçiyor. 6 rulo var içerisinde. Kağıt havlu fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Tuvalet kağıdı 26 lira 50 kuruşken kağıt havlu ise 27 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım gerçekten bu salı BİM'e dolu dolu ürünler gelmiş. Şöyle sizlere ilk önce üst raftan başlayayım. Bakın burada kese bir de artı sabunluk olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle farklı rengi de var. Bakın. Gayet güzel. Hemen diğer renklerine bakalım. Bakın bir de şöyle bir rengi var. Fiyatları ise dediğim gibi 14 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Hemen yerine koyalım. Diğer ürünlere de bakalım. Bu şekilde gayet güzel renkleri varmış. Ve hemen şurada ise Claderm markasının arındırıcı kil maskeleri var. Şöyle bu aloe veralı. Farklı olanlar var mı diye bakayım hemen. Şöyle bakın. Bu da farklı bir çeşidi. Hemen diğerlerine de bakıyorum. Şöyle. Şu şekilde alırsam. Bakın bir de şöyle avokadolusu var. Farklı farklı ürünler var bakın. Bu da sanırım karışık meyveli vitamin C olarak geçiyor. Hemen bakalım. Şunlar var sadece. Evet.
Size de böyle yakından göstereyim ki sizler de görün istiyorum. Bunlar her biri 20 milimlik ürünler. Fiyatları ise şöyle göstereyim. 4 lira 75 kuruş. Hemen burada ise bakın Garnier'in ürünleri var. Şöyle Garnier markasının toniği var. Şu şekilde gül olarak geçiyor. Rahatlatıcı tonik kuru ve hassas ciltler için olarak gösteriyor. Vegan formül olarak diyor. Şu şekilde göstereyim. Bu da böyle 200 milimlik bir tonik. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. Şu şekilde göstereyim hemen. Şöyle fiyatı da burada yazıyor. Hemen burada ise yine bu da gül olan böyle sanırım Garnier'in gül serisi gelmiş. Bu da böyle nemlendirici krem. Şu şekilde. Bakın şöyle göstereyim hemen. Kuru ve hassas ciltler için gül suyu olarak geçiyor. Şu şekilde. Bunun da fiyatı da 42 lira 50 kuruş. Bu da 50 milimlik bir ürün ve hemen burada ise yine Garnier'in yüz temizleme jeli var. Bu da böyle 200 milimlik şu şekilde. Fiyatı da 36 lira 50 kuruş. Şu şekilde göstereyim sizlere Garnier'in ürünlerini. Bakın. Hemen şurada ise Golden Rose'un ürünleri de gelmiş. Saç kremi gelmiş. Bir de şampuanları gelmiş. Bakın şöyle bu keratin olarak geçiyor. Bakın şu şekilde farklı olanlar da var. Bunlar her biri 430 milimlik. Şöyle bu şekilde. Bakın böyle akasya kolajeni ile organik argan yağı olarak geçiyor. Bu da böyle farklı çeşitleri de var. Bunlar böyle vegan ürünmüş arkadaşlarım. Bu şekilde göstereyim. Bu da Provitamin B5 olarak geçiyor. Hindistan cevizi sütlü ile bu şekilde makadamya yağı olarak geçiyor. Bakın şu şekilde. Fiyatları ise şöyle 27 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim hemen. Golden Rose'un ürünleri ve burada ise şampuanları var tabii ki. Yine şampuanlar da aynı şekilde Hindistan cevizi sütü ile makadamya yağı olarak geçiyor. Şu baştaki hemen bu da böyle akasya kolajeni ile organik argan yağı ve hemen buradaki ise bitkisel keratin badem yağı olarak geçiyor. Bu şekilde ürünler var. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş, 430 milimlik ürünler. Şu şekilde.
Ve hemen burada ise bakın yine Golden Rose'un göz kalemi var. Bakın bunlar da bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 7 lira 75 kuruş. Dediğim Golden Rose'un ürünlerinden hemen şöyle de bir bakalım. Bir de şöyle ojeleri var yine Golden Rose'un ürünlerinden. Bunlar böyle sanırım nude tonlarında gayet güzel de görünüyor. Şu şekilde. Bakın. Bu da böyle şeffaf. Şöyle ürünler. Gayet güzeller. Şöyle göstereyim bunları da. Şu rengi de çok güzelmiş bakın. Şöyle. Fiyatları ise 8 lira 50 kuruş. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Kalemler 7 lira 75 kuruş. Böyle ojeler ise 8 lira 50 kuruş. Bakın şöyle. Hemen bakın burada işte şöyle pareolar var.
Onda da çok var ama bu rengi var mı yok mu bilmiyorum.
Böyle bakın dantelli, şu şekilde açamıyorum.
Bir tane alayım.
Bu siyah olduğu için pek görünemiyor.
Acaba beyazı var mıdır?
Bir de şöyle beyaz rengi var. Şu şekilde göstereyim.
Aa, bu sakızlar da mı?
Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş.
Ne kadar?
Böyle pareo.
Ahududulu sakız.
Şöyle dantelli. Gayet güzel. Şu şekilde de göstereyim sizlere.
Aç ama burada sonra bırakma, belki şey yapar.
Hemen burada ise bakın şöyle Işıl markasının böyle köpük sabunu var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da 500 milimlik. Bakın böyle kiraz çiçeği olarak geçiyor bu. Şu şekilde. Şöyle. Hemen bir diğerine de bakalım. Böyle farklı seçenekleri de var tabii ki. Bir de böyle hibisküs çiçeği olarak da geçiyor. Şu şekilde. Böyle iki seçeneği sadece var arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bir böyle kiraz çiçeği, bir de hibisküs çiçeği olarak geçiyor. Bunlar da gayet güzel görünüyor. 500 milimlik, fiyatları ise 17 lira bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın Signal White Now olarak geçiyor. Diş macunu. Bu şekilde gösterebilirsem. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. 75 milimlik bir ürün. Şöyle böyle anında bir ton beyaz dişler olarak geçiyor bu şekilde. Dediğim gibi Signal White Now. 19 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Ve hemen burada ise Şöyle göstereyim. Koroplast'ın bu şekilde ıslak havlusu var. Çok amaçlı temizlik olarak geçiyor. Ferah kokulu. 30 adet var içerisinde. Ölçüleri ise 20'ye 30 santim olarak geçiyor. Bakın bu şekilde böyle Koroplast'ın. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Fiyatları ise 30'lu bir şekilde dediğim gibi 15 lira 50 kuruş ve hemen burada ise ıslak havlu banyolar için var. Bu da böyle okyanus kokulu 30 adet var içerisinde. 20'ye 30 santim olarak geçiyor. Fiyatı ise 15 lira 50 kuruş. Bu da böyle. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise şunu da göstereyim. Hemen burada ise bakın şöyle kağıt yüz bakım maskeleri var. Bunlar da bakın şöyle Made in Kore menşeli ürünler bu şekilde. Bakın şöyle farklı farklı yüz maskeleri. Böyle göstereyim. Bakın bir de şöyle olanı var. Şu şekilde bakalım farklı olanlar da var. Evet, bu da böyle kokonatlı, böyle Hindistan cevizli. Bir de şu şekilde olanı da var. Bunların tane fiyatı ise 9 lira 75 kuruş. Hemen bakın bir de şöyle. Bu da sanırım yeşil çaylı olsa gerek. Hemen şöyle aloe veralısı da var. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları dediğim gibi 9 lira 75 kuruş bunların. Ve hemen burada ise Vileda'nın tırtıklı temizlik bezleri var. Bunlar da böyle 5 adet. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzel böyle tırtıklı bezlerinden mikrofiberli. Bu şekilde 4+1 toplamda 5 adet var içerisinde. Fiyatları ise bakın şöyle 19 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim. Bu da böyle Vileda. Hemen burada ise banyo kesesi var. Şöyle göstereyim. Banyo keselerini şu şekilde.
Fazla verdim.
Bunların da fiyatları ise 12 lira 50 kuruş. Şöyle banyo keseleri.
Ama çok güzel, açık tatlı pembe.
Dediğim gibi 12 lira 50 kuruş bu banyo keseleri. Hemen şurada ise bakın yüz kesesi var. Onu da hemen sizlere gösterebilirsem. Bakın şöyle yüz kesesi. Şu şekilde bunlar da fiyatları da 9 lira 50 kuruş.
Şöyle ürünler. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Dermokil markasının ışıltılı nemlendirici maskesi var. Şöyle hemen bir tanesini çıkartıp göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 7 lira 50 kuruş, 15 milimlik bir ürün. Şöyle. Dediğim gibi 7 lira 50 kuruş fiyatı. Hemen burada ise Gliss markasının saç maskeleri var. Şöyle bakalım. İkisi bir arada koruyucu saç bakım kremi olarak, maskesi olarak geçiyor. Bakın şöyle. Yıpranmış uzun saçlar için diyor bu. Şu şekilde. Ve hemen şuradakine de bakalım. Buradaki ise bakalım. Bakın şöyle göstereyim. Bir de şöyle bir seçeneği var. Bakın. Bu da böyle aşırı işlem görmüş ve hassas saçlar için olarak geçiyor. Dediğim gibi Gliss markasının böyle saç bakım kremleri bu şekilde. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş. Hemen bakın burada ise şöyle gıda ürünleri var. Leblebi drajeleri varmış. Bakın hemen şöyle göstereyim. Simbat markasının 13 lira 50 kuruş, 80 gramlık bir ürün bu. Şöyle sütlü çikolata kaplı leblebi drajesi 13 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise topitanem var. Hemen onlara da bakalım. Şöyle bakın. Topitanem. Bu da ahududulu hurma topları olarak geçiyor. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş, 100 gramlık bir ürün. Bakalım hemen burada. Bu da böyle şöyle bakalım. Şunun fiyatını şu an göremedim. Bakın bu da böyle çilekli drajeler. Ve hemen burada ise şöyle cevizli sucuklar var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş, 400 gramlık bir ürün. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın Simbat markasının kuru eriği var. Turna yemişi. Şöyle burada sanırım. Bu da böyle hurma topları. Bunlar da böyle drajeler. Bakalım. Evet. Şöyle turna yemişi. Fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. Bunlar da kuru erik 150 gram. Turna yemişi ise 125 gramlık bir ürün. Ve hemen şöyle bir buna da bakalım, kuru eriğe de şu şekilde.
Fiyatları 22 lira 50 kuruş. Ve hemen şuraya da bakıyoruz. Burada ise Haribo var. Ekşi tropik yumuşak şekerler olarak geçiyor. Bakın. Bu da 130 gramlık bir ürün. Fiyatı da 8 lira 75 kuruş. Böyle Haribo'lar. Farklı farklı bakın şu şekilde. Ve hemen biskolata portakallı var. Şunu da gösterebilirsem. Yok, bu Nutella'ymış. Biskolata. Şöyle burada sanırım, evet. Bu da böyle portakallı biskolata. Fiyatı ise 7 lira 50 kuruş ve 110 gramlık bir ürün bu da. Bu şekilde. Hemen burada ise şuna da bakalım. Nutella var. Kakaolu fındık kreması. Şu şekilde göstereyim. Grisinili bu şekilde. Fiyatı ise 13 lira 50 kuruş. Böyle kakaolu fındık kreması ve grisinili. Şu şekilde. Dediğim gibi fiyatları 13 lira 50 kuruş. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Oreo var. Frambuaz bisküvi olarak geçiyor. Hemen ona da bakalım. Bakın şurada. Şöyle fiyatı ise 19 lira 50 kuruş ve 157 gramlık bir ürün. Oreo frambuazlı. Hemen şuna da bakalım. Burada ise Ozmo var. Şu Ozmo'ya da bakalım hemen. Şurada bu şekilde. Ozmo çilekli kek olarak geçiyor. Böyle 6 adet var içerisinde, kutunun içinde. Fiyatı da 16 lira 50 kuruş. Her biri 30 gramlık keklerden oluşuyor. Toplamda 6 adet. Fiyatları 16 lira 50 kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Şurada ise bakın buzlu çay demle soğuk diyor. Bakalım hangisi oluyor. Bakın şuradaymış. Soğuk demle olarak geçiyor. Buzlu çay bu şekilde. Bakın şeftali. Farklı olanlar da var mı diye bakıyorum hemen. Bu da böyle limonlu. Sadece şeftali ile limon varmış arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise 8 lira 75 kuruş. Bu şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Vivident ahududulu sakızlar var. Şöyle. Bu da şu şekilde. Fiyatı ise 7 lira 50 kuruş.
Ve hemen şuraya da bakalım. Şurada ise çilekli turna çikolatalı drajeler var. Hemen onlara da bakabilirsem nerede olduklarına. Bakın bunlar da bu fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Bu da 100 gramlık bir ürün. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Böyle çilekli drajeler. Ve hemen burada ise bakın Pringles var. Patates cipsi barbekü olarak geçiyor. Şu şekilde gösterebilirsem tabii ki sizlere de. Bakın bu da böyle bir ürün. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. 165 gramlık bir ürün. Şöyle Pringles patates cipsi barbekülü. Ve yine bugün gelen bir diğer ürünler ise şöyle bakın şöyle soğuk kahveleri de göstereyim sizlere. Bunlar da bugün gelen ürünler. Böyle latte. Hemen şöyle bakın bunu da göstereyim sizlere. Karamel olarak geçiyor. Fiyatları ise 8 lira 75 kuruş, 250 milimlik ürünler. Hemen burada ise Meysu markasının karışık meyve nektari olarak geçiyor bunlar da. Şu şekilde göstereyim. 200 milimlik ürünler, fiyatları ise 4 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın şöyle buzlu çaylar var. Böyle karpuzlu, çilekli. Hemen şöyle göstereyim. Bunlar da böyle 1 litrelik ürünler. Fiyatları ise 7 lira 75 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada da sanırım böyle mangolu ananaslısı var. Bakın bu da böyle. 7 lira 75 kuruş 1 litrelik ürünler. Hemen burada ise böyle kapi limonatalar var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 9 lira 50 kuruş ve 1 litrelik ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle Dimes var. Dimes şu böyle ne olarak geçiyor? %100 meyve suyu elma vişne olarak geçiyor. Bakın şu böyle cam şişede 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Ve hemen buradaki ise yine kavun ananas meyveli içecek olarak geçiyor. Kavunla ananas olarak geçiyor bu. Dediğim gibi cam şişede 13 lira 50 kuruş bu da. Ve şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle şunları da göstereyim. Çilek aromalı içecekler var. Fiyatları ise 3 lira, 200 milimlik ürünler. Ve hemen burada ise böyle gazozlar var. Kayın markasının gazozları 200 milimlik, fiyatları ise 4 lira 50 kuruş. Ve hemen şurada ise bakın şöyle maden suyu var. Kızılay markasının 200 milimlik, fiyatları ise 2 lira 75 kuruş. Tane fiyatı tabii ki.
Hemen şunlara da bakalım. Böyle gazlı içecekler var. Dörtlü bir şekilde hemen göstereyim bakın. Şu şekilde Torku markasının şöyle. Sanırım Non diye okunuyor. Fiyatı ise 18 lira. Dörtlü bir şekilde her biri 250 milimlik. Bu şekilde. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine bugün gelen ürünlerden şöyle badem sütü var. Bu da böyle vegan bir ürün. Fiyatı ise 14 lira 50 kuruş, 500 milimlik bir ürün. Ve hemen yine şuraya da bakalım. Burada ise Sırma markasının şöyle mandalina aromalı, şekersiz, vitaminli böyle gazlı içeceği var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Altılı bir şekilde her biri 200 milimlik. Ve hemen burada elma aromalı, şekersiz, vitaminli böyle gazlı içecek altılı bir şekilde. Dediğim gibi her biri 200 milimlik ürünlerden 19 lira 50 kuruş bu da. Ve hemen burada ise bakın damla sakızı aromalı gazlı içecek var. Bu şekilde. Fiyatı da 19 lira 50 kuruş. Tabii ki 6 adet ve 200 milimlik Sırma markasının. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Burada ise bakın şöyle limonatalar var. 3 lira 50 kuruş, 250 milimlik Performans markasının şöyle multivitaminli içecekleri var. 5 lira 75 kuruş, 250 milimlik ve hemen böyle Starbucks kahveleri var. Soğuk kahve latte cappuccino olarak geçiyor. Şöyle bakın bir de şu şekilde. Bu böyle cappuccino, bu da böyle latte. Fiyatları ise 25 lira 75 kuruş ve 220 milimlik ürünler. Hemen yine Starbucks markasının soğuk kahvesi var. Şöyle böyle bu da farklı bir kahve çeşidi. Ve hemen burada ise yine farklı kahve çeşitlerinden var. 25 lira 75 kuruş fiyatları. Soğuk kahveler var. Obsesso markasının bu şekilde bunlar. Fiyatları ise 9 lira. Ve hemen VIP markasının şöyle kahvesi var. Fiyatı ise 7 lira 50 kuruş. Arkadaşlarım dediğim gibi böyle bu salı BİM'e gerçekten dolu dolu ürünler geldi. Bunların fiyatları gayet uyguna geliyor. Dediğim gibi böyle kağıt havlular altılı bir şekilde 27 lira 50 kuruş ve tuvalet kağıtları ise onlar da 26 lira 50 kuruş, 8 adet var içerisinde. Bu şekilde. Arkadaşlarım sizler için böyle bu salı gelen bütün ürünleri gösterdim. BİM'e gelen bütün ürünler tabii ki. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.